Aa, bunun adı ne?
Fino.
Fino mu?
Fino fındık. Fino fındık.
Fino fındık.
Evet.
Abo.
Ne yaptı? Çiş mi ya? Aa, Murat yattı bak kucağına. Fino yeni alındı değil mi? Tut, biberon al, biberon al.
<laughs> Düştü.
<laughs>
<laughs> Gel, gel.
Kapıyı kapatalım mı?
Fino.
Kapıyı düşünün.
Anam!
Ne yaptı?
Çok sıcak.
O şimdi evi tanımaya çalışıyor abisi.
Gel.
Burası anne evi mi?
Yo değil. Kendine bildi.
Çirkin, çirkin, çirkin. Gel Fino. Fino.
Fino fındık gel.
Fino. Bu da yeni misafirimiz Fino'nu, değil mi?
Fino fon dikmiş anne adı.
Fino Fondik.
Fino değil. İşte fino fındık diyor.
Ne diyor?
Fino fındık diyor.
Fino fındık diyor. Ne diyormuş Bura?
Dur alayım.
Fino fındık.
Fino fındık.
Yardım eder misin? Ezgi.
Bura yardım et hadi Murat abine. Bura yardım et. Murat korkuyor. Yavaşın, kapıyı açıyor. Heh.
Bir dakika.
Heh. Fino'yu alın oğlum, alın alın Fino'yu.
Gel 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 gel.
Çok tatlı ya.
Tamam abi.
Evet.
Sen çok tatlısın.
İstersen ben şimdi.